Bir kitabın sayfaları. Baktım rüzgarsın sen. Baktım çamaşır ipini zorluyorsun. Hepimizin derdi güzel yaşlanmak sevgilim. Baktım bir kitabın sayfalarını çeviriyorsun. Ayağına terlik giy. Bildiğimiz şeylerin taşında yalın ayak geziyorsun. Biz satranç oyuncusuyuz sevgilim. Üzerimizde kara bir leke. Biz satranç oyuncusuyuz. İnanmıyoruz ceketlere, düğmelere. İnanmıyoruz takvimleri savurarak gelen geleceğe. İşte yitirdik bütün taşlarımızı. Darmadağınık oyun tahtası. Bir tek şahımız duruyor sevgilim. O da evli, iki çocuk babası. Kelimeler önümüze çıkıyor sevgilim. Uykumuzu bölüyor. Buradan çocukluğumuza kadar. Buradan çocukluğumuza kadar bir telaş. İçi boş kuşları kovalıyoruz. Ve bir sebep arıyoruz herkese küsmek için. Hemen o cumartesi buluyoruz. Hemen o pazar. Yaşamak çukur yerlere doluyor diyorlar. Bu yüzden yıkıntıya dönüşse de yaşıyormuş insan. Ama hep yıkıldığımız yeter sevgilim. Biraz da kekik toplayalım. Kıymetini bilmediğimiz şeyler var. Yaşamak bir at gibi huysuzlanıyor kapımızda sevgilim. Geçen günlere üzüldük, tamam, yola düşelim. Düşünelim. Başka günlerin duvarı daha sağlam. Düşünelim. Başka günlerin sokağı daha neşeli. Başka evlerin kadınları, erkekleri tam bir kahraman. Tül perdeler uçuşurken başka evlerin pencerelerinde bizi bir kitabın sayfaları arasında kurutuyor zaman. Ama baktım, sen rüzgarsın sevgilim. Kitapları bir başından bir sonundan okuyorsun. Başucumda bir bardak su. Beni başucumda bir bardak su gibi avutuyorsun.